Evet, matematik 4. sorudayız şu anda arkadaşlar. Geometri sorusu. Geometride eğer hani farklı soru çıkarsa nasıl yaparım diyen arkadaşlar, üçgenin iç açıları, açı kenar benzerlik durumları, bunlara baksın. Çemberli soru sormuyor hoca. Normalde derste bayağı bir çemberli soru sormuştu. Çemberde açılar vesaire. Bunları YouTube'dan geometri olarak bakabilirsiniz. Bu soru aslında çok basit bir soru. Şöyle basit bir soru. Vize sınavında biz sinüslü formüllerimiz vardı. İşte sinüs eşittir karşı bölü komşu veya kosinüs eşittir işte komşu bölü karşı gibisinden. Bir de şöyle c kare eşittir a kare artı b kare diye bir formülümüz vardı. Bu ne anlama geliyor onu anlatalım önce. Şimdi şurada bir üçgen var. Şurayı görmenizi istemiyorum. Şurayı unutun. Burada ABO üçgeni var. ABO üçgeninde şurası 90 derece. Şöyle kare işareti içinde nokta gördüğünüz zaman bu 90 derece anlamına gelir. 90 derecenin karşısındaki yer C olarak, yani hipotenüs olarak görünür. C burasıdır. A burası ya da bura fark etmez. Burası A, burası B'dir. Şimdi şöyle bir kural var. Burada hipotenüsün karesi, yani C'nin karesi, şuranın karesi, 90'ın karşısındaki yerin karesi, diğer tarafların karelerinin toplamına eşittir. Diğer taraftakilerin karelerin toplamına eşittir. Yani 10'un karesi eşittir 6'nın karesi artı buraya x diyelim biz. X'in karesine eşittir. Yapalım. Şuradan devam edelim. Formülümüzü yazmışız zaten. 10'un karesi eşittir. A gördüğümüz yere x'in karesi diyelim. B gördüğümüz yere de 6'nın karesi diyelim. 10'un karesi 100. X'in karesi x kare olarak kalır. 6'nın karesi de 36 olarak kalır. Ne demiştik? Elmalar bir tarafa, armutlar bir tarafa. 36'yı karşıya atıyorum. Bir sayı karşıya geçerse önündeki işaret değişir. Artı eksi olur. Eksi 36 eşittir x kare. 100'den 36'yı çıkardığım zaman 64 kalır. X kare 64'tür. Kareli olan bir ifadeyi normal bir ifadeye çevirmek için kök kullanmanız gerekir. Kök içine alırız her iki tarafı da. Her iki tarafı da kök içine aldığınız zaman şöyle bir durum söz konusu. Bir sayının karesi varsa kare kökü kırar. Yani bu ne demek? Şu kare şu kökle birlikte kaybolur. Burada sadece x kalır. Burada da 64 var. Bu 64 aslında şöyledir. 8 ile 8'in çarpımıdır. Bunu bilmeniz gerekiyor maalesef. Yani 8'in karesidir. Dediğimiz gibi kare kökü kırar dedik. 8 olarak karşıya geçmiş olur. X eşittir 8. Yani şuranın Değeri 8 lira arkadaşlar. Burası 8 olacak. Şimdi sorumuz da diyor ki, bu arada soruyu okumadık. Onu hemen okuyalım, kusura bakmayın. Demiş ki aşağıdaki şekilde AB 6, şurayı 6 vermiş. Burayı AO 10 demiş. Yani AO dediği şuradan şuraya kadar olan kısım 10 vermiş. OD de demiş 15. O'dan D'ye kadar olan kısım 15 demiş. <clears throat> CD doğru parçası uzunluğu nedir demiş. Şurasını sormuş. Doğru parçası demesinin sebebi şurada 90 derece düz gidiyor. Burada 90 derece. Bu birazdan işimize yarayacak arkadaşlar. Uzunluğu nedir demiş. Ve demiş AB parçasına uzaklığı nedir? İşte uzaklığı demek dik oldukları için en kısa uzaklığı bulmuş oluyor. Şurası. Parantez içinde de hocamız demiş zaten. CB uzunluğu nedir demiş. Buranın buraya olan uzunluğunu söylemiş. Şimdi az önce söylemiştim. Geometri derslerine YouTube'dan bakabilirsiniz. Hani geometri bakacağınız yerlerde işte açı kenar benzerlikler, yani üçgende benzerlikler konusu açıkçası. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın şurası örnek veriyorum alfa açısı. Şurası da beta açısı diyelim. Beta açısı. Şimdi bura beta açısıysa, burası da birbirine dikse, yani şunlar dikse, burası da bununla aynı olmuş oluyor. Yani sadece burası için değil. Örnek veriyorum şöyle bir çarpı yaptım ben buraya. Bunlar bir sayı doğrultusu. Şöyle veriyorum. Sayı doğrusu. Şuranın açısıyla buranın açısı birbirinin aynısıdır. Birebir aynısıdır. Yani bir uçurtma çıtasını düşünün. Siz burayı ne kadar bu tarafa çekerseniz, şu tahta parçasını ne kadar bu tarafa çekerseniz aynı şekilde bu tarafa gidecektir. Yani şurayı ne kadar küçültmüş olursanız burası da aynı şekilde küçülmüş olacaktır. Ortada bir çivi olduğunu varsayarsak. Yani demek istediğim şu, iki tane doğru parçasının arasında kalan açı karşılıklar birbirine eşittir. O zaman şurası da birbirine eşit. Kafa karıştırmak için söylemiyorum. Şurada görünmeyen bir açı var ya, bu da birbirine eşittir o zaman diyeceksiniz. Evet, o da birbirine eşittir. Ama onlar bizim şu anda bir işimize yaramıyor. Bizim işimize yarayacak kısım burası. Burası neydi? Beta açısı. Nereden biliyorum? Bu tarafta beta açısı. Şu karşılıklı açılar birbirinin aynısıdır demiştik. Peki şimdi alfa açısı, beta açısı 90 derece. Susuyorum. Beta açısı 90 derece. Burada ne eksik? Alfa açısı eksik. Alfa açısı, beta açısı 90 derece. Alfa açısı, beta açısı 90 derece. Demek ki bu üçgenler birbirine benzer üçgenler. Doğru mu arkadaşlar? Benzer üçgenler. Peki şöyle bir durum söz konusu. Ben geldim.
Dedim ki 90 derecenin karşısı 15 dedim değil mi? Mesela 90 derecenin karşısı 15 dedim. Aynı şekilde benim diğer üçgenimde de 90 derecenin karşısı kaç? 10. Burada ne var? Bir benzerlik söz konusu. Dedim ki şöyle düşünün. 90'ın karşısı 10. 90'ın karşısı 15. Yazıyorum şimdi. 90'ın karşısı 10. Oran orantı kuracağım. 90'ın karşısı 15. Beta'nın karşısı 6. İlk hangisini yazdıysanız onu yazmak zorundasınız. 90'ın karşısı 10. 90'ın karşısı 15. Yazdım. 15, 10, 90'ın karşısı 10, 90'ın karşısı 15. Burası ikinci üçgen olsun. Tamam mı? Burası da birinci üçgen olsun. Öyle düşünün. Şimdi 90'ın karşısı 10 dedim, yazdım. İkinci üçgene geçtim. 90'ın karşısı 15 dedim, yazdım. Yani 10'a 15 oranı var. Tamam mı? Oranı var. Oran kuruyoruz. Benzerlik, açı benzerliğinden birbirinin aynı üçgen olduğunu anladık. Şimdi kenarlarına oran kuracağız. Şimdi 90'ın karşısı 10 demiştim. 90'ın karşısı 15 demiştim, yazdım. Şimdi geldim. Beta'nın karşısı 6. Beta'nın karşısı x. Bilmiyorum burada. Buraya x demiştim. Şuna x dedim. Buna da y diyeyim. Aynı terimleri kullanmayayım. Beta'nın karşısı birinci üçgende neydi? 6 idi. Beta'nın karşısı yani şurası y'di değil mi? Bizden hoca ne istiyor zaten? Bu y'yi istiyor bizden. Y'ye CD uzunluğunu bulun diyor. Önce bir bunu bulacağız. Burada ne yapıyorduk? İçler dışlar yapıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Şöyle bir şey vardı. A bölü B eşittir C bölü D vardı. Böyle gördüğümüz zaman içler dışlar yapıyorduk. Aynı mantık. İçler dışlar yapıyorsunuz. 10 tane Y eşittir 6 çarpı 15. 10 tane Y eşittir 90. Y, her iki tarafı da 10'a bölüyoruz. Mantığını söyleyeyim madem yaptım. Bu 10 ile bu 10 gidiyor. 90'ı da 10'a böldüğünüz zaman 9 çıkıyor. Y kaçmış? 9. Y eşittir 9'muş. Şimdi hocanın sorduğunun yarısını yaptık. 10 puan cepte. Şimdi diğer 10 puanı yapacağız. Ne diyor? Diyor ki AB doğrusuna şu CD'yi bulduk. Şimdi bu CD'nin AB doğrusuna şuraya uzaklığını bulun. Şimdi burada bir dik varsa, burada da bir dik varsa buranın en yakın uzaklığı burasıdır. Yani benden bunu istiyor. Şimdi ben zaten x'i bulmuştum. 8. Y'yi de Y'yi diyorum. Şuraya da t diyelim, örnek veriyorum. Şurayı da bulursam ben buranın, yani şu kısmı bulursam ben buranın tamamını bulmuş olacağım. Zaten yarısını buldum. Şurayı bulmuştum. Burası x'ti. Şuradan şuraya kadar olan kısmı bulmuştum. X'ti. Şimdi geri kalan kısmını bulacağım. Buradan buraya kadar olan kısmını bulacağım. İki türlü bulabilirim. Bir, İkinci üçgeni görüyorsunuz. İkinci üçgen. Şurayı görmeyin. Üstte bir formül vermiştim. C kare eşittir A kare artı B kare. Buradan bulabilirim. Niye? Çünkü ben Y'yi buldum 9. Hipotenüs C dediğim kısım, hani 90'ın karşısına gelen kısım 15. Buradan bulabilirim. Ya da gene benzerlik üzerinden. Şurada Y'yi bulmak için kullandığım benzerlik üzerinden bulabilirim. Ama bence daha kolay olanı hesap makinesi de kullanacağımız için hipotenüs üzerinden gidelim. Şurayı kullanayım. <clears throat> Şu altı kullanayım. Şöyle yapalım. Şurayı kullanıyorum şimdi. 90'ın karşısı neydi arkadaşlar? 90'ın karşısı 15. 15'in karesi. Formülü bir daha yazayım. C kare eşittir. Şuraları karalayayım. Gözünüze gelmesin. C kare eşittir A kare artı B kare. Formülüm bu. C kare dediğim 90'ın karşısı. 90'ın karşısı kaç? 15. Eşit 15'in karesi. Yazdım. Eşittir dedim. A kare. A kare şu da olabilir, bu da olabilir. Yani buradaki harflere takılmayın. Herhangi birini söylemiş oluyor. A kare dediğim burada aslında T. T'nin karesi. T'nin karesi. T'de şuna isim vermiştim. Artı B kare dediğimde Y'nin karesi. Y'nin karesi olacak. Buraya da Y kare dedim. Y'nin karesi kaç? 9. 9'un karesini alacağım buradan. 15'in karesi 225 eşittir T'nin karesi artı 9'un karesi 81. Elmalar bir yere, armutlar bir yere. 225 eksi 81 yaptım. Eşittir T'nin karesi. Bu da 144 çıkıyor. T'nin karesi. Şimdi ne demiştik? Bir şeyin karesini normal karesinden kurtarmak için kök içine alıyoruz demiştik. Burayı da kök içine aldık. Kök içine aldığımız zaman ne dedik? Kare kökü götürür dedik. T kendi başına kalır burada. Eşittir. 144 de 12'nin karesidir arkadaşlar. 12'yi kare içine aldığınız zaman bu da bunu götürür. Yani T eşittir 12 olarak karşımıza çıkar. Burayı da bulmuş olduk. T eşittir 12 olarak karşımıza çıktı. Peki soru bitti mi? Bitmedi. Bizden ne istiyor? CD uzunluğunun AB uzunluğuna olan mesafesini istiyor. Yani şu noktayı şu nokta arasını istiyor. Şimdi ben buraya kadar 8'i bulmuştum. Burayı da 12'yi buldum. Ne yapacağım? X ile T'yi toplayacağım. Yani 8 ile 12'yi toplayacağım. Direkt uzunluğu bulacağım. Şöyle yazın direkt. Hiç uğraşmayın. CD'nin işte A, B'ye uzaklığı Eşittir deyin. X artı, eğer oralara harf verdiyseniz t, o da eşittir 8 artı 12, o da eşittir 20 olarak bulabilirsiniz. Bunun dışında farklı sorular çözmek lazım aslında. Vakit bulursam birkaç tane daha buna benzer soru çözerim. Varsa arkadaşlar da hocanın derste çözdüğü sorulardan onları da direkt bu şekilde birkaç video daha yapıp, bu geometri sorusu çok basit bir soru. Bu kadar uzun olduğuna bakmayın. Kullandığımız bir tane formül var. Bir tane de üçgen, birinci üçgenle ikinci üçgeni birbirine benzetmeye çalıştık. Orada da açıları kullanıyorsunuz. O kadar. Yani tabii şimdi sayısal bildiğim için, yani sayısal çıkışta olduğum için bu bize çok basit geliyor. Sözel bilen arkadaşlar da biraz mantığını, hani ben olabildiğince mantığını anlatmaya çalışıyorum sorularda. Biraz mantığını kavrarlarsa bu soru da cepte. Şimdi baktığınız zaman birinci soru kar zarar sorusu. Yarın bir gün esnaf olacağız veya normal hayatta zaten işletmeciyiz. Hani hayatta zaten alışveriş yapıyoruz. Birinci soru cepte olması lazım. İkinci soru biraz mantık istiyor. Orada da hesap makinesi kullanıyorsunuz. Basit bir matematik işlem var. O da iyi. Üçüncü soru radyan çevirme sorusu. Hesap makinesinde videoları anlattım. O da kolay bir soru açıkçası. Yani çevirmeler yapıyorsunuz. 60 puan. Bir de bunu yaptınız. Yarısını bile yapsanız bunun. Örnek veriyorum, bir kısmında şu CD'leri falan yapsanız, C kareleri yapsanız 10 puan alırsınız en kötü ihtimal. Şu 9'a kadar yapsanız ki 9'u yaptıktan sonra zaten gerisi de yapılıyor baktığınız zaman. Hani yani 80 puan yapılabiliri var yani. Öyle söyleyeyim. 5. soruyu da bir sonraki videoda çözeceğim. 5. soruda olayın yapılışını derste olmadığım için izlemedim. Sadece notlardan anladığım kadarını yapacağım. Orada da hoca zaten soruda yaklaşık olarak 5 tane sonuç istiyor. 5 tane şey istiyor. Bunların 3 tanesini bulabiliyoruz. Çok basit o 3 tanesini bulmak. 5 taneden 3'ünü bulduğum zaman 12 puan da oradan yapıyor. 92 puan üzerinden ilerleyeceğiz. Eğer not vesaire bir şey gelirse 5. soruda da tekrar bir daha video çekip o 5 şıkkın 5'ini de yapabiliriz. Bu sefer ne olur? 100 puanlık bir video çekmiş oluruz. Yapabilen de yapar artık arkadaşlar. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Normal telefonlara bakamayabilirim işimden dolayı. Ama WhatsApp üzerinden yazdığınız zaman mutlaka sesli veya işte bir şekilde dönüşünü sağlarız. Durum bu şekilde. İnşallah herkes iyi puanlar alır. Bu dönemi iyi kapatır.